Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, vesveseden kurtulmak için okunacak dualar var. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerden ben bunları bir araya getirmeye çalıştım. Bununla ilgili 7 tane dua belirledim. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve imma yenzaganneke mineşşeytani, şeytandan seni kışkırtacak bir şey geldiği zaman, seni rahatsız edecek bir şey geldiği vakit Festaiz billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş olan şeytanın şerrinden hemen Allah'a sığının. İnnehu huves-semi'ul alim. Çünkü o Allah her şeyin mahiyetini en iyi bilendir. Her şeyi en iyi işitendir. Hatta ayet-i kerimenin devamında innellezîne ettekav izâ messehum taifun mineşşeytani. Şeytandan diyor, şeytanın etkisini işlerinde hissettikleri vakit, bir etki, bir vesvese onlara geldiği vakit tezekkeru, hemen olup biteni anlarlar. Feizâhum mubsirun, ve gerçeği görecek hale gelirler. Bu da bir özelliktir. Bu şeytanın vesvesesidir derler ve ona göre hareket ederler. Festaiz billahi mineşşeytanirracim ve kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığınırlar. Bu cümle ne? Birinci dua ne? Biz vesveseyle baş başa kaldığımız vakit, kalbimizi rahatsız edecek bir şeyle karşılaştığımız vakit Eûzü billahi mineşşeytanirracim demeliyiz. İkincisi arkadaşlar Ayetel-Kürsi. Ayetel-Kürsi ile ilgili birçok haber nakledilmiştir. Şeytanın vesveselerine karşı, olumsuz, kötü şerlere karşı ve insanı koruyacağına dair birçok haber nakledilmiştir Peygamber Efendimiz'den. Sahih hadislerde vardır. Ayetel-Kürsi de Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huduhu sinetun ve la nevm şeklinde devam ediyor. Bunu da ezberlemeniz için inşallah açıklamalar kısmına linki atarım. Oradan da ezberleyebilirsiniz. Ayetel-Kürsi de çok önemli bir dua. Üçüncüsü Felak ve Nas sureleri defalarca söyledik. Okumamız lazım. Kul e'udu bi rabbil felak, kul e'udu bi rabbin nas. Bunları ezberleyelim. Efendimiz her gün yatmadan önce bu vesveselerden, bu sıkıntılardan, bütün şerlerden korunmak için, sihirlerden korunmak için Peygamber Efendimiz ikisini okumuştur. Felak Nas suresini çok okumuştur. Dördüncüsü de arkadaşlar Haşr suresinin son 3 ayetini Huvallahu lezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehâde huve'r-rahmanur rahim, her akşam namazından sonra okuyan ve yine Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kim sabah akşam bu duaları okursa ona 70.000 melek istiğfar eder.
Bakınız 70 bin melek ona istiğfar eder. Ve beşincisi Eûzu bike min hemezati şeyatin. Bu da ayeti kerime Müminun suresi 97-98. Ayeti kerimelerde. Eûzu bike, ya Rabbim sana sığınırım. Neden? Min hemezati şeyatin, vesvese veren şeytanların vesveselerinden, takıntılarından sana sığınırım. Tahriklerinden sana sığınırım. Ve e'udu bike en yahdurun, ve beni tesiri altına almasından da sana sığınırım. Bunu da ezberleyebiliriz. E'udu bike min hemezati şeyatin ve e'udu bike en yahdurun. Altıncısı da yine Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği bir dua. E'udu bi kelimatillahi tammeh min gadabihi, yani Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Min gadabihi, onun gazabından, ve ikabihi, azabından, ve şerri ibadihi, kullarının şerrinden, ve min hemezati şeyatin, şeytanın vesveselerinden, tuzaklarından, ve en yahdurun, ve bana yaklaşmalarından sana sığınırım. Bunu da açıklamalar kısmına yazarım. Bunu da ezberleyebiliriz. Hem Arapçasını yazarım, Türkçesini de yazarım. Yedincisi de arkadaşlar, yani ne yazık ki VC'de necaset vesveselerimiz oluyor ya da banyoda gusül abdestle ilgili vesveselerimiz oluyor. Oralara girmeden önce şu duayı yapalım. Allahümme inni e'udu bike minel khubthi vel habais. Ey Allah'ım, dişi, erkek şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Onların tuzaklarından sana sığınırım şeklinde bu duayı yapmayı adet haline getirelim. Peki arkadaşlar, olur mu? Eğer imanen ve ihtisaben, gerçekten Allah'a iman edersek, gerçekten de karşılığını Allah'tan beklersek, bana şifayı verecek Allah'tır. Bir türlü bununla baş edemedim. Bütün gayretimi gösterdim. Hastaneye gittim, ilacı kullandım. Bütün bunlar bana fayda vermedi. Ya Rabbim sana sığınıyorum. Senden başka kurtaracak olan yoktur. Sana sığındım. Karşılığını senden bekliyorum. Ya Rabbim bana yardım et. Bu içtenlik ne kadar, bu samimiyet ne kadar fazla olursa kurtulma oranımız da o kadar fazla olacaktır. Rabbim bu duaların tesirini halk eylesin inşallah.